WordPress blogumuza baktığımız zaman varsayılan olarak bir yazı geldi, bir tane de yorum geldi. Bu yorum ve yazıyı kaldırmak istiyoruz. Üstteki sitemizin yazı, sitemizin ismine tıkladığımız zaman da ana sayfamıza gidiyor. Sağ tarafta sayfalarımız var, arşivimiz var, kategorilerimiz var, bağlantılarımız var ve metamız var. Metada sitemizin yönetimine girebiliriz, çıkış yapabiliriz. Birkaç tane daha link var, WordPress linki var. Alt tarafta da bilgilendirme var. Bunları değiştirmek isteyeceğiz. Bunun için ilk olarak yazılar kısmına geliyorum. Yazılarımdan varsayılan yazımı çöpe gönderiyorum. WordPress'in iki nokta dokuz sürümüyle birlikte çöp mantığı geldi. Bizim bir çöp kutumuz var. Burada yazılarımızı silmeden önce bir daha düşünmek için bir şansımız oluyor. Çöpten tamamen sil dediğimiz zaman da bu yazılar yok olmuş oluyor. Düzenle diyorum tekrardan. Hiçbir yazı bulunamadı dedi. Biz bir tane yazı ekleyelim. Yazı eklemek için de yazılar kategorisinden, yazılar tabından, panelinden yeni ekleyi seçiyoruz. Buraya net bilgi paylaş blogu yayında diyoruz. yirmi sekiz Mart iki bin on tarihinde net bilgi paylaş blogumuz yayına başlamıştır diyorum. Yararlı olması dileğiyle yazıyorum. Altına da R C Eğitim yazıyorum. R C Eğitim'i seçip bold yapıyorum. Daha sonra da yayınla diyorum. Şimdi sayfama gelip bakarsam net bilgi paylaş bloğu yayında dedi ve burada yirmi sekiz Mart iki bin onu verdi. Sayfamın eklendiği günün tarihi, sayfamın yazısını verdi. Eğer linkini tıklarsam da ayrı bir sayfada P eşittir dört uzantısıyla ya da parametresiyle bu sayfa bana gösterilmiş oldu. Yorum yapmak isterse, istersek de burada yorum sayfası var. Buraya biz başarılar dileyelim. Başarılar dileriz diyelim, gönderelim. Şimdi tekrardan ana sayfamıza gelirsek bir yorum dedi. Yorumu tıklarsak da başarılar dileriz şeklinde yorumumuzu gösterdi.